Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videomuzda hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz YouTube'e daha hızlı video atmanın e, programını indirmesini falan göstereceğim. E, ilk olarak neden indirimini göstereceğim. Hemen tarayıcımızı açalım. İki tane indirme kısmı var. Ta, ya tam indir ya da gezginler olarak. Ben bunu tercih ediyorum çünkü e, bu hemen sizin bitinizi ölçüyor, yapıyor, ne ediyor. Buradan seçiyorsunuz. Ben e, tam indir tercih ediyorum. Neyse. Ondan sonra açalım kurduktan sonra. Ben açılması uzun sürdüğü için hemen açarak başlatmak istedim. Evet, böyle bir yer çıkıyor önümüze. Sonra burada şöyle yapacağız. Ee, en köşede Source yazısı falan okuyamadım. Şöyle bir simge var. Açalım. Tıkladıktan sonra fire diyoruz. Şuradan bir tane e, şey seçiyoruz. Video. Mesela ben şunu seçeceğim. E, şu örnek videolardan ha yani bunu seçeceğim. <clears throat> Altta o dolacak. Browse diyerek nereye atacağınızı seçiyorsunuz. Masa üstüne atarsanız bir de ismini, ismini seçiyorsunuz. Kaydet diyerek yapıyorsunuz. Sonra start diyorsunuz. Bu alt yer yüze kadar dolacak. Ee, bu şey videosu olduğu için yani biraz hızlı doluyor. Sizde kısa sürebilir ya da hızlı da sürebilir. <clears throat> Kapattıktan sonra arkadaşlar hani siz mesela o videoyu e, o videoyu silip bunu kullanmak istiyorsunuz. Bu olana yani bu yüklenene kadar o videoyu silemezsiniz. Yükledikten sonra silebilirsiniz. <clears throat> İsterseniz sonra yani yüzde yüz garanti YouTube'da artık hızlı dolacaktır. Garanti arkadaşlar. yüzde yüz garanti var bunda. Hızlı doluyor gördüğünüz gibi. Hatta bir silmeyi de deneyelim. Bilgisayarım. Video. Yabani hayat. Sil. Evet, gördüğünüz gibi Hardbrake üzerinden açık olduğu bu eylem gerçekleştirilmiyor diyor. Şey yaptıktan sonra silebilirsiniz sadece. Gördüğünüz gibi doldu mu? Evet, doldu. Artık bunu açabilirsiniz. Diğerini de açamıyordunuz. Ben de bu olduğu için. Ben de açık değil o. Ondan dolayı ben açamayacağım. Neyse, özel ayarlar diyelim. Ben de hemen kuruyorum. Kuruyum. Ee, Neyse ben hemen kurdum. Açalım. İlk başta ilk yaptığınızda kasabilir. Evet, bunu şimdilik silebilirsiniz. Evet, kapatalım. Bunu artık kullanabilirsiniz. Onu silebilirsiniz. Bunu da silebilirsiniz. Ben bunu sileceğim. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandırmak istiyorum. Diğer videolarımızda beğendiyseniz abone olmayı, bir de likelamayı, paylaşmayı unutmayınız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Aynı kanalda kalın. Görüşürüz arkadaşlar.